Dur dur.
Ne yapıyor bu ya? Çekilsene. Ya deli misin? Çekilsene. Ne istiyorsun ya? Derdin ne? Çekilsene yoldan.
Benimle gelmen lazım.
Nereye?
Gidince görürsün, gel.
Senle hiçbir yere gelmiyorum ben.
Dila gelmen lazım. Bin şu arabaya.
Gelmeyeceğim.
Hayırdır ya, sen benden korkmazdın. Aklını çelerim diye mi korkuyorsun? Ne oldu?
Emin ol şu hayatta senden en son korkacak insan benim Kuzgun.
Ha ne güzel. Bin o zaman şu arabaya.
Bilmiyorum.
Dila bin şuna.
Laftan anlamıyorsun değil mi? Reddedilmeyi kabul edemiyorsun. Çünkü senin için hayır cevap değil.
Sana bir sözüm vardı, onu tutacağım. Bin şu arabaya.
Ne sözü?
Gidince anlayacaksın. Gel.
Daha ne kadar gideceğiz?
Az kaldı, sabret.
Niye getirdin beni buraya? Neyin peşindesin sen yine?
Yine?
Ferman'a ortak oldun. Güneş'in kim olduğunu öğrenmene rağmen yanında kalmasına izin verdin. Kime neyi ispatlamaya çalışıyorsun sen?
Hiçbir şey.
Güneş'ten uzak dur. Onu da intikam malzemesi yapma kendine. Benim gibi.
Ben seni intikamım için kullanmadım.
Bu söylediğine gerçekten inanıyor musun sen?
Ferman'ın yanında kalabilmek için buna mı inandırıyorsun kendini? Ha?
Beni kaybettiğini kabullenmek bu kadar mı zor?
Bizim aramızdaki her şey bitti zaten.
O zaman ne işin var Güneş'le? Ya ne işin var? Güneş Ferman'ın kuzeni, kız kardeşi sayılır. Ne işin var onunla?
Ne olmuş yani? Sen de Rıfat Bilgin'in kızıydın. Seni de sevdik.
Güneş'i de mi? Onu da seviyor musun? Tamam hadi ne göstereceksin?
Kocan olacak o herifin gerçek yüzünü. Gel.
Neden bahsediyorsun sen?
Sen söyle.
Mal. Abi Kadir yola çıktı. Takip cihazı takılı. Adım adım izliyoruz.
Eve baskın yedim.
Kuzgun mu?
Adamları.
Senin eski fabrikada buluşalım.
Tanıyamadın mı? Behram'ın ortaklarından Kadir. Hatırlayabildin mi?
Alo. Kuzgun buradaydı. Kendinden çok emindi. Sana ulaşması an meselesi. Tamam.
Yani manzaraya göre Kadir artık müstakbel kocanın ortağı ya da ne? Al sana aydınlık dünya, al sana kocan olacak adam. Bu da sana düğün hediyem olsun.
Sana geri döneyim istiyorsun. Ama bunu hala canımı yakarak yapmaya çalışıyorsun.
Yanlış. Evet, gözlerinle gör istedim. Ama bana dön diye değil. Hadi git şimdi kocan olacak o herifle yüzleş.
Yüzleşeyim. İyi. Yüzleşeyim. Ferman! Artık her şeyi açıklamanın zamanı geldi.
Hadi anlat Ferman. Anlat ki Kuzgun da öğrensin artık. Kadir'le ne işin var?
Hadi çok düşünme, yuvarla bir tane yalan. Kasma kendini.
Hayatını korumak için.
Kadir'le bu yüzden görüşüyor. Oldu mu? Öğrendim şimdi gerçekleri.
Sen de bunu yedin ha?
Ama bu gerçek.
Bak ne yaptıysa seni güzel kafalamış ama ben yemem. Ben yutmam. O işleri geçecek.
Dila hadi. Hadi gidelim.
Sarı Cevdet'in eline de silahı beni korumak için mi verdin? Kahvemi tarattın falan. Ben de yeni yeni ayıyorum ha. Öyle ara ara bana mekanıma saldırılar oldu. Beni yoklayıp durdun. Sırf silahımı bırakmayayım diye. Biliyordun nasılsa. Dedin ki ben bu herifin belinden silah almazsam Dila da buna dönmez. Doğru mu?
Şeref Dağıstanlı. Sağ kolu Ayhan. Dedesi Behram Adıvar'ı öldüren Kuzgun Cebeci mi söylüyor bunları? Ben niye senin eline silah tutuşturayım?
Ya kıvırma. Bana kelime oyunu yapma. Bu söylediklerim yalan mı değil mi? Onu bir söylesene. Maşalarına taratmadın mı mekanımı? Ha?
Benim o meseleyle hiçbir alakam yok. Sarı, mor, lacivert. Ben Cevdet'in hiçbir tonunu bilmem, tanımam.
Şuraya bak. Körler, sağırlar birbirine ağırlar. Müthiş, müthiş. Benim söyleyecek daha fazla bir kelimem bile yok. Artık kim neye inanmak isterse ona inansın. Hadi eyvallah.
Sen de öyle. Hayatta olmanın tek sebebi benim. Sen Dila'ya dua et. Bora cinayetine hapse girmemenin tek sebebi Dila. Behram Adıvar cinayetine gözaltına bile alınmadın. Çünkü arkanı ben temizledim. Sebebi kim dersin? Yine Dila.
Ferman tamam.
Sayemde yaşadığına inanmamak kolayına mı geliyor?
Ulan senin sayende özgür kalacağım ama boynuma organı kendim gir. Sen ne anlatıyorsun ya? Gider polise teslim olurum. Ya bana bak, benim özgürlüğüm kimsenin tek elinde değil ha. Siz ne yaşıyorsunuz?
Ama canının öyle. Behram Adıvar'ın ortakları sana saldırmayı ben istediğim için bıraktı.
Ferman yeter.
Sen düşmanı tarafından korunan zavallının tekisin.
Kuzgun! Kuzgun tamam lütfen bırak. Tamam.
Tamam. Tamam.
Bu herif istedi diye mi öldürmediniz mi, öyle mi? Ha?
Yat kalk Ferman'a dua et. Behram'ın kanı yerde kaldıysa Ferman'la anlaşma yaptığımızdan. Yoksa şimdiye kadar 10 kere ölmüştün.
10 kere ölmüştüm ha. Ölmüştüm ha.
Sakin ol.
Sen de bu çakalların sözüne inanıyorsun ha? Kadir'le görüştüm çünkü ben seni kuzgunu koruyorum. Ben iyi biriyim, ben şuyum buyum. Ya bulmuş can damarını ığıl ığıl işliyor. Ama artık bitti gitti. Yeter. Anlaşma anlaşma yok. Anlaşma yok oğlum ortada.
Hiç şüphen olmasın. O anlaşma evime saldırdığında bitti.
Lan.
Kuzgun.
Bir dakika ya, sen karışma dur.
Kadir, ani kararlar verme.
Artık koruma falan yok.
Lan siz kimi kimden siz hayırdır ya? Ateş olsanız cürmünüz kadar. Bana bak, ben size minnet edeceğim ve kafama sıkarım ha. Beni koruyor musun? Lan sizi benden kim koruyacak? Sizi benden kim koruyacak? Bu saatten sonra savaş mı istiyorsun? Savaşsa savaş. O kan akacak ya benden ya sizden. Biri ölecek ha, bu hikaye öyle bitmeyecek. Beni koruyormuş. Bak. Ben sizin... Cihan herkesi kahveye topla hemen. Beni koruyormuş. Bak lafa bak lafa. Ulan sen kimsin lan beni koruyorsun lan?
Abi sakin.
Cihan bak Ferman'ın korumasıyla yaşayacağım ama kendi kafama sıkar. Bir dakika düşünürsem namerdim lan. Kendi kafama sıkarım ya.
Abim gözünü seveyim sakinleş bak. Öfkeyle kalkan.
Ya ne oluyorsa olsun. Çocuklar geldi mi?
Toplandı seni bekliyorlar. Abi planın ne?
Ne planım ne? Gideceğim Behram'ın ortaklarının kafasına teker teker sıkacağım. Sonra gideceğim. Behram'ı ben öldürdüm diyeceğim ya. İtiraf edeceğim, polise teslim olacağım bu.
Abi yapma gözünü seveyim.
Benim canım için, özgürlüğüm için kimse kurban olmayacak. Behram'ın ortakları bizi indirmeden biz onları indireceğiz. Fiko, Necip'i al yanına, evin güvenliğini arttırın.
Tamam abi.
Siz de mahallenin girişine çıkışına göz kulak olun. Savunmasız yakalanmayalım.
Biz de yardım edelim mi abi?
Siz tatile çıkıyorsunuz oğlum.
Ne tatili abi?
Kar tatili. Hadi herkes işinin başına. Şu belayı paçamızdan silkeleyene kadar şu çocukları güvenli bir yere yerleştirin.
Misafirlik buraya kadar diyorsun.
Mecburen. Başımda bir takım belalar var. Ortalık karışacak, eli kulağında. Çocukları da yolladım güvenli bir yere. Mekan kapalı yani. Senin de burada kalmaman lazım.
Bana senin yanında hiçbir şey olmaz Kuzgun.
Eyvallah ama olmaz.
Lütfen.
Güneş uzatmayalım. Geri dön ailene, evine. Senin yanın burası değil, onların yanı. Tamam.
Abi başka bir şey düşünelim.
Başka yolu yok. Meseleyi kökünden halledeceğim.
Canını ortaya koyarak mı?
Oğlum ben onlara gitmezsem onlar aileme, herkese bulaşacaklar. Başka yol yok diyorum. Kuzgun Cebeci ben. Teslim olacağım size.
Ne oldu? Birkaç saat önce esip gürlüyordun.
Uzatma. Beni alın, aileme, dostlarıma bulaşmayın.
Teslim olmana ihtiyacımız yok.
Savaşmak istiyorsanız savaşırız. Benim ölümden korkum yok. Nasıl olsa giderken bir iki tanenizi de alırım yanıma.
Ama sen yine de bir ortaklarına söyle, belki senden daha
Akıllı biri vardır orada. Sana yarına kadar mühlet, haber ver bana.
Kuzgun Cebeci bize teslim olmak istiyor.
Çocuklar adreste mi Cihan?
Evet abi.
Bana bak, uyanık olsunlar. O 4 adresten birinde olacak bunlar. Başka şansımız yok.
Abi içeride bir misafirim var.
Kim? Hayırdır?
Konuşalım mı biraz?
Olur, gel. Ne konuşacaksın?
Mekanını basan...
Sarı Cevdet Maşa. Zaten bildiğin şeyler, neyini merak ediyorsun?
Peki Ferman'la Kadir arasındaki bağı da o adam üzerinden mi çözdün?
Sarı Cevdet Kadir'in, Kadir Ferman'ın adamı. Böyle seni korumak için arada kalıyorumlar falan. Bunlar hep fasafiso değil mi?
Bu saldırılar oluyor muydu böyle hep?
Arada sırada. Dila sen neyin peşindesin? Bana da bir anlat bakayım.
Yani benim hayatım falan böyle pazarlıklar yaptıysan o herifle unut gitsin. Herkes gardını aldı. Benim kimsenin korumasına ihtiyacım yok. Yarın bu meseleyi kökünden çözeceğim.
Nasıl çözeceksin?
Bu orası bende. Yarın sağ çıkarsam
Ne demek bu?
boş ver bunları. Sen beni dinle. Benim yüzümden o herife boyun eğiyorsan eğme. Ne hayatım için ne özgürlüğüm için. Anladın mı? Dila.
Kuzgun, sen
Sen söyle.
söyle ne söyleyeceksin.
Yok. Hadi önce sen.
Pardon. Efendim Seda.
Dila yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu, kötü bir şey mi oldu?
Ali'den ayrılıyorum. Birkaç gün sende kalabilir miyiz?
Tabii, tabii, tabii. Sen geç eve, geliyorum ben de, tamam mı?
Tamam, sağ ol.
Kuzgun ne olur buradan git.
Kaçayım mı?
Kaçmaksa kaçmak. Al aileni git buradan. Behram'ın ortakları durmayacak belli ki. Artık önünde ferman da yok.
Dila sen beni dinlemiyorsun galiba. Ya onlar ölecek ya ben.
Ya ben yaşamanı istiyorsam? Ya her şeye rağmen yaşa istiyorsam?
Sen o herifin yanındayken ben yaşıyorum mu sanıyorsun?
Ama yaşaman lazım. Senin bu hayattan alacağın var.